Evet arkadaşlar, Hulusi Fatma dışarıda. Ben de bunları aldım. Şimdi saklayacağım. Geldiklerinde bulacaklar. Bakalım bulabilecekler mi? Saklayalım mı arkadaşlar? Nereye saklasak acaba? Bununla başlayalım. Bunu kapının arkasına koyacağım. Bunu da diğer kapının arkasına. Evet, bu metre sakızı da nereye saklasam acaba? Küçücük bir metre sakız. Buldum. Çiçeğin arkası. Bu şekerleri de nereye saklasam? Bunu da televizyonun arkasına. Tamam. Hadi bekleyelim. Şimdi gelirler zaten. Evet, dediğim gibi geldiler. Gelin bakalım. Ne yaptınız dışarıda?
Oynadık.
Size sürprizim var.
Ne sürprizi?
Ben size abur cubur aldım. Onları da sakladım.
Tamam.
Bakalım bulabilecek misiniz? Hadi geçin bakalım içeriye.
Ama sıcak soğuk da, tamam mı?
Hadi başlayalım o zaman.
Evet.
1, 2, 3 başlayın.
Buldum.
Aa! <laughs> Fatma bir tane buldu.
Anne sıcak soğuk. Anne sıcak soğuk diyecektin anne.
Hadi bakalım, Hulusi hiçbir şey bulamadı daha.
Anne sıcak soğuk desene.
Hadi bakalım çabuk çabuk. Nereye koymuş olabilirim çocuklar?
Ya oğlum.
Aa! <laughs> Hulusi anneciğim sen neden bulamıyorsun?
Kaç tane kaldı anne?
Fatma kaç tane buldu?
Kaç tane?
2 tane buldu bak.
2 tane kaldı.
Metre sakızda şekeri buldu.
Anne kaç tane kaldı? 3 mü 4 mü?
Hulusi hadi annem sen de bulabilirsin. Evet Hulusi. Hulusi yaklaştı. Ah!
Ya.
<laughs> Hulusi de bulduk. Kaldı bir tane.
Orada yok, orada yok.
Nerede olabilir? Acaba nereye koydum?
Burada da yok.
Hadi Hulusi.
Ne anne ne?
Abla 2 tane buldu. Sen de 2 tane bul.
Oy.
Nerede acaba?
Çok zor değil mi anne bu?
Evet, çok zor yere sakladım.
Buldum.
Aa! <laughs> 3 tane buldu Fatma. Hulusi de bir tane buldu.
Ana birisi bir tane bulmuş.
Evet anneciğim. Onu paylaşabilir misiniz? Hadi bakalım. Ha, ne dersin?
Olur. Bunu elisiyle paylaş.
Tamam. Onu da paylaşın. Nasıl, sevdiniz mi?
Evet çok zordu ya. Hadi görüşürüz.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz. Bizim kanalımızda. Lütfen bizi Kurtarın bizi, çok sıkıştı. Her tarafım sarıyor. Anne ya. Anne. Anne.
Ya nereden ses geliyor? Yine bunlar ne yaptı? Ay inanmıyorum. Fatma nasıl sıkıştın anneciğim oraya sen? Hulusi sen nasıl sıkıştın? Çocuklar ne yapıyorsunuz orada siz? Fatma ne yapıyorsun annem orada?
Anne burada sıkıştı.
Nasıl sıkıştın? Niye girdin koruya?
Balon oynarken sıkıştık burada. Balonumuz oraya kaçtıydı.
Aa, çıkarmışsın ama sen çıkamamışsın.
Evet.
Gel bakalım, tut elimi. Tut annem elini. Tut. Aa, çıkamıyorsun Fatma. Nasıl sıkışmışsın öyle sen? Aa, çıkmıyor ya. Hulusi'yi deneyelim. Hulusi sen nasıl sıkıştın?
Ben de varken olduk aldım.
Balonu alırken. Hadi Hulusi. Hadi yardım et biraz. Hadi Hulusi çıkacaksın. Hadi. Hadi biraz. Hadi gayret et annem. Hadi. Aa, nasıl sıkışmışlar bunlar ya böyle. Çıktın mı? Çık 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 çık. Evet. Hulusi çıktı. Aa, Fatma nasıl çıkacak? Allah'ım ya Rabbim. Kız sen oraya nasıl sıkıştın? Nasıl girdin?
Ay ağrıyor.
Hadi yardım et. Tut tut Hulusi. Ay çıktı.
Çok ağrıyor.
Aa, çıktın Fatma. Annem nasıl sıkışmışsın oraya ya? Aa, çocuklar böyle şeyler yapmayın. Tamam mı? Benim bir sürü işim var. Siz güzel güzel oynayın, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Aa, yine ne oldu bu çocuklara böyle ya? Hiç duracakları yok. Ne oldu yine?
Anne kumanda düştü.
Aa, inanmıyorum size çocuklar. Hii, sen de buraya mı sıkıştınız Fatma? Ne yapıyorsunuz peki orada? He?
Anne kumanda düştüydü. Biz onu buradan bulamıyor.
Kumanda için mi girdiniz oraya? Ay, durun çocuklar durun.
Anne kafam
Ben size yardım edeceğim, tamam mı? Hadi tut elimden. Annem nasıl sıkışmışsın ya? Hulusi.
Lan kafam giriyor içeriye.
Hii, Hulusi de çıkmıyor. İnanmıyorum size çocuklar. Durun durun. Dur. Hulusi çıkabilecek misin? Dur. Ben kanepeyi çekiyorum, tamam mı? Hadi bakalım. Hoppa.
Ama beni buraya sıkıştı.
Çık annem oradan ya. Neden böyle yaramazlık yapıyorsunuz bilmiyorum ki.
Anne bak. Oh.
Ne yaptın?
Oh, bak
Çocuklar bir sürü işim var, yaptırmıyorsunuz ya.
Ya anne ya bir şey olmaz ya. Ya bir şey olmaz.
Güzelce oynayın diyorum, oynamıyorsunuz.
Hayır ya. Hayır.
Hadi bakalım ben gidiyorum.
Anne patlat.
Tamam mı?
Tamam.
Düzgünce durun.
Tamam dışarı gideceğiz. Anne.
Çocuklar ne oldu yine? Ne oldu? Aa, Fatma annem oraya nasıl çıktın sen ya? İnanmıyorum sana. Hii. Nasıl indireceğim ben seni şimdi?
Anne kardeşim yapmasın, sallıyor.
Hulusi. Dur anneciğim. Bu nasıl çıktı Hulusi buraya? He?
Bilmiyorum ki.
Bilmiyorum, görmedin mi?
Ya sallama.
Annem nasıl indireceğiz ya? Dur dur dur.
Anne çok korkuyorum.
Annem nasıl ineceksin ya? Tut benden.
Annem elinde zaten kamera var.
Ya indiremiyorum ki. Zıplayabilir misin annem?
Hayır anne. Abla zıplaya kolay olur kolay.
Zıplayamaz mısın?
Hayır istemiyorum zıplama.
Dur gel bir zaman kucağıma alacağım ben seni, tamam mı? Tut benden. Tut tut. Hoppa, indirdik. <laughs> Çocuklar böyle şeyler yapmayın lütfen ya. Ha bu sefer Hulusi çıkıyor. Hulusi yapma. Şu balonu atar mısın ağzından? Allah Allah. Pis balonu ağzına alıyorsun. Hadi çocuklar düzgünce durun. Tamam mı?
Tamam. Abla ayağım sıkıştı.
Ne oldu Hulusi? Aa Hulusi yapma annem öyle. Fatma gördün mü?
Bir dakika. Ah.
Hadi çocuklar güzel güzel oynayın.
Ay.